Biraz yavaş çalış lan, hemen bitmesin.
Tamam usta.
Kaportacı Arif sen misin?
Evet benim.
Bizim bir 93 model Suzuki varmış, onun için geldim.
Suzuki mi? Onun sahibi İshak değil mi?
Evet, ben oğluyum.
Baban niye gelmedi?
Babam öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Ne zaman biter tamiri?
Bugün yarın biter inşallah.
Lan 20 yıldır bugün yarın diyorsun lan.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu tabi. Bu arabayı dedem bıraktı buraya. Dedem rahmetli oldu, babam peşine düştü. Babam rahmetli oldu, ben peşine düştüm. Ulan ben öleceğim, çocuğum peşine düşecek. Yap artık şu arabayı ya.
Tamam yapalım öyleyse. Bunun motoru nerede ya?
Ne bileyim, ben ilk defa görüyorum böyle bir model araba. ChatGPT'ye göre motor koltuğun altındaymış.
Ana! Çok eski motor. Ben bunu nasıl yapacağım?
20 yıl önce dedem getirdiği vakitlerde yapsaydın böyle bir sorun yaşamayacaktık. Hadi yap yap, yaparsın hadi. Yap bir şeyler. Çıkar değil mi bugün?